Teknolojiyle olan ilişkilerimi tamamen ben kitaplara bağlıyorum. Çünkü hem hayal gücümü geliştirmemde hem de kendimi hayata dair yetiştirmemde çok faydaları oldu. Yani ben de kendimi bu konuda yetiştirmem lazımdı bir bilimsever olarak. Çünkü yaşadığım köyde herhangi bir altyapı yoktu. Bir şey lazım olduğunda, kendini geliştirebileceğin bir konu olduğunda merkeze gitmek zorundasın. Merkez uzak. Bu da tamamen beni zorluyordu. Bizim köyün en önemli geçim kaynağı tarımdı. Bir sene bile olmadı. Yine tarlada çalışırken aklıma bir uygulama yapma fikri geldi. Böyle bir fikri geliştirebilmem için hızlı internet altyapısı lazımdı. Ama bizim köyde var mıydı? Yoktu. Her gün 40 dakika yol gittim geldim. Köyde arkadaşlara uygulamamdan bahsedince yapamazsın dediler, güldüler. Ama yanıldılar. GNÇ Bİ'FİKİR Yarışması'na katıldım. Çok hazırlandım, çok çalıştım, çok emek verdim. Sonunda ödülü kazandım. Ve her şey değişmeye başladı. Köyüme önce Superbox ile Turkcell fiber hızında internet geldi. Sonra eğitmenler bize kodlama öğretmeye başladı. Şimdi arkadaşlarımla birlikte kodlamayı öğreniyor, daha fazlasını yapmak için çalışıyoruz.
Geliştirdiğimiz her teknoloji işte bunun için. Sen yap diye.